Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir vlog çektim. Böyle bir çılgınlık yaptım. Bana göre çılgınlık. Çünkü gerçekten böyle hareket ederken video çekmek zormuş. Onu fark ettim. Bugün sizi nereye götürüyorum? Ocak alacağım. Gaz konro. Mutfağa ocak yani. Tüp ocak. Bazı şeyleri Türkçe söylerken çok garibime gidiyor. Çünkü bu videolar dışında Türkçe konuştuğum bir an yok. Söylerken tereddüt ettim şu an birdenbire. İnternetten sipariş vermeyi düşündük ama hazır hafta sonu bakalım bir değişiklik olsun dedik. Gidiyoruz. Bir yandan da size Japonya sokaklarını göstereyim. Şu anda pazar günü olduğu için insanlar dışarıya çıkmış. Tabi hafta içi işte olduğumuz için var mı yok mu göremiyoruz. Ama hafta sonu gayet kalabalık, kalabalık. Artık böyle konuşmayı da şaşırdım. Önümüzde Nissan e-Power elektrikli bir aracı var. Araçlar demişken Japonya'da son zamanlardaki o yüzde yüz elektrikli araçlar görüyorsunuz. Sokakları çok fazla süslemiyor. Hatta Çinliler de yok diyebilirim. Araç görmedim. Ama Türkiye'de görüyorum ki öve öve bitiremiyorlar Çinli araçları. Amcam köpeğiyle birlikte geziyor. Bakın size yaklaştırırsam göreceksiniz şöyle. Baştan da Türkiye'de gördünüz mü hiç? Toyota Hiace diyorlar bu. Transporter benzeri bir araç. Muadilini hemen yapmış Japonlar kendi ülkelerinde diyecektim ama yıllardan beri var yani, yeni değil. Japonya'ya gelen biri de oydu. Bu araç değildi tabii ki ama küçük minik minik araçlar var. Bunlar neden Türkiye'de yok diye insan demiyor. Demek ki alım gücü yok. Milyon tane araç modeli var. Japon insanının farklı düşünmesinden mi kaynaklanıyor? Mesela Türkiye'de on on beş tane model var diye biliyorum. Şu an son zamanlarını bilmiyorum ama en azından benim zamanımda öyleydi. Honda'nın üç dört beş modeli işte o kadar modeli model var yani. Her ihtiyaca uygun araç var. Tarlada başka bir araç, işe giderken başka bir araç, hafta sonu başka bir araç. Sebebini bilmiyorum bunun. Böyle var yani, söylemiş. Etrafı da size gösteriyorum böyle giderken. Ne diyor bana bu, kameram titriyor diyor. O kadar titreyecek baba, yapacak bir şey yok yani. Arabada gidiyoruz.
前買ったとこで買う方がいいかな。
前どこで買った？
前は、あの、あ、レンジネットで買おうか。
うん、レンジのとこも。まあ、まずは奥の方で見てみよう。だって U ターンセンター行けんか。Hemen size bir bilgiyi paylaşayım. Bu karşıda görmüş olduğunuz Bronkobili Nusret çalışmış yani. Tabii ki bu şubesinde değil de Japonya'da ya geldiğinde de yine bir şeyleri başardı. Yerim bir şey düşürdüm cebimden. Nusret Japonya'da çalıştığını söylüyor. Artık yalan doğru bilmiyoruz. Japonya'da et deyince akla onlar geliyor zincir olarak bir marka. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri zincir halinde devam ediyorlar çünkü olaylar. Tam onu anlatacakken mikrofonu yine düşürdüm. Bütün şey üstümde yani. Böyle izlerken dikkatinizi çeken şeyler varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Böyle bir geniş açıya geçtik. Şöyle daha iyi sanki. Telefonunuz dengesiz diyor. Kardeşim dengesiz olduğunu biliyoruz da ne yapabiliriz yani şimdi bu dengesizliğe? Ama koku da ne? Koku yattığını yiyeceğim bana.
本当だ。
休みか。
え、そんなバカな。
じゅうじから多分ね。
やっぱり早すぎたんだ。
早すぎただね。からな。
じゃあ意味ないじゃん。
な、まっすぐ行ってもう一個あるよ。そこどう、どうなってるか見てみよ
あんなボロいとこなんもないわ。
う。覚えてるそこは。
思い出した。なんもないわ。
Şu arabaların sevimliliğine bakar mısınız? Birisi mavi N bir, bu da Honda'nın bir aracı. Bu zaten çok popüler son zamanlarda bu Suzuki'nin. Japonya içerisinde şu an talep patlaması yaşıyormuş. Aslında Afrika için mi, bir yersi için yapılmış, tam uydurmayayım şimdi element bir yerimde. Ama Japonya'da da yoğun bir taleple karşılaşmış. Japonya'yı sınırlandırmışlar yıllık elli bin adetle. Çünkü neden? Japonlar bekler. Burası benim köy. Bu köyde yaşıyorum.
じゅうじからになりました、ユニクロ。
本当、ユニクロもじゅうじからじゃなかったんだ。
うん。ユニクロじゅういちじからだった。
早くなったんだね。
うん。
ここもあるんじゃない？ツタヤで。
ツタヤないわ。本、本かディーブイディーか。
ああ。
レンタルショップのことも皆さんに。
うん。
日本では、日本だけですよ、多分世界でまだこの本物をレるのは。
シーディーとか。
シーディーとか漫画とか。
Diyor ki yönetmenim, Türkiye'deki insanların hepsine de diyor söylesene diyor. Japonya'da sadece diye görebilirler. Hala diyor C D, D V D, manga diyor kiralanan yerler var diyor ve hala hayatlarına devam ediyorlar diyor yani. Ondan bahset diyor. Gelirseniz uğrayın, nostalji yaşarsınız. Netflix kullanılmıyor mu diye.
こうよな。
Evet. そこ、本がある。早すぎたな。
やっぱネットで買った方がいい。
うん、そうしましょう。
で、ビーチに。
行きましょう。ここ右曲がって行けるんだろう。Kararımızı değiştirdik. İnternetten almaya karar verdik ocağımızı. Canlı olarak görmek istedim. Hem de video çekerim dedim ama henüz daha açılmamışlar. Biz de bugün dışarıya biraz erken çıktık sanırım. Saat dokuz kırk beş şu anda sabah. Bir yer onda açıl açılıyor. O yüzden onu internetten almaya karar verdik. Şimdi kıymaya yağ almaya gidiyoruz. <laughs> Böyle de ya neden diyeceksiniz? Japonya'da kıymayı biz şeyden alıyoruz. Costco'dan, bu Amerikan marketinden. Bu adamlar da işlerini o kadar dürüst yapıyorlar ki ve kanun da var sanıyorum. yüzde seksen sekiz et kullanmak zorunda. yüzde seksen sekiz, yüzde doksan hmm, ev gördü.
なんだ これ。あ、かわいい。
Normal, çok sevimli diyor. Nerede kalmıştık? yüzde seksen sekiz et olduğu için yağsız oluyor. Onun için köfte falan yaparken de ben sevmiyorum yağsız ve kuru bir et oluyor. O yüzden başka bir ma- market var. O da istersen sadece yağ satıyor. Yağ satıyor. Onlar da aslında satmıyorlar. Telefon açıp söylüyoruz. Bize hazırlar mısınız diyoruz. Hazırlıyorlar. Bugün telefon açmadan gidiyoruz ama bakalım ne olacak işte.
Ondan dolayı rota değişti. Bundan da bir vlog çıkar mı onu da şu an kestiremiyorum ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ya bazı yollar dolu, bazı yollar boş. Pazar. Bakar mısınız şu evlerin güzelliğine? Sokakları da güzel Japonya'nın. Ben seviyorum böyle sessiz, sakin. Yani hafta içi olsa da bir gürültü yok. Bir korna sesi yok. Düzen. İnsanlar kornaya basmıyor. Trafik oluştu çünkü ileride şey var. Fumikiri var. Fumikiri denem ya. Tren yolu var. Evet, aracımız da hemen tren yolu olduğunu söyledi. Şu an henüz hiçbir yer açık değil. Bakın buradaki dükkanlar da Shotengai gibi kapalı. Çünkü daha saat dokuz kırk sekiz. なんか言いたいことあるの？
うん、さっきあったけど。
動画止まらずにあれしたら今喋りたい時に喋る。そっちの方後で編集で。
うん。
Bu şekilde Japonya'da kapanıyor. Bir önceki, birkaç önceki videomda onu da size göstermiştim. Kapanıyor derken yani çubukla kapanıyor. İlginç bir bilgi o da. Dünyada tek bütün yolları tren geçerken kapatan, çubukla kapatan tek ülkeymiş Japonya. Tam olarak ifade edemedim ama anladınız siz onu diye düşünüyorum. Ayrıca tren yolunda kaza yapmak da çok büyük, hem tehlikeli hem de maddi yaptırımları da var. O yüzden Japonya'da yaşıyorsanız muhakkak araç sigortanız olsun ve tren yollarına ekstra dikkat edin. Eğer olur da başınıza bir iş gelirse inip aracınızdan sağında veya solunda bulunan stop acil durum düğmelerine basın. İngilizce olarak da yazıyor zaten stop diye. Gerçekten çok önemli bir hatırlatmayı da yapmış bulunuyorum. Nadir de olsa tren yolunda da kazalar oluyor. Bunlar genellikle ölümle sonuçlanıyor. Hatta ilginç Osaka'ydı diye hatırlıyorum. Tam haberleri hatırlamıyorum da. Bu tren yolunun alarmı yanlış çalmış. Bir araç, yani tren yok diye alarm çalıyor. Tren yok. Sonra önündeki çubuk kalkıyor ve adam tam yola çıkacakken, tren yolundan geçecekken tren geliyor. Ucu ucuna sıfıra sıfır kurtuluyor. Onun da belki videosunu bulursam kısa olarak bu anlatımın orasına koyabilir miyim bilemiyorum. Telif melif olaylarına aşırı dikkat ediyorlar. O yüzden bir şey diyemedim şimdi, ne söyleyeceğimi bilemedim. Eğer telifle ilgili bir soru bulursam da paylaşırım. Görüyorsunuz fiyatları. Q R'da diyor, hemen diyor gir diyor yani Japonya'da otel fiyatları. Alın size üç bin dokuz yüz seksen yen. Japonca tabelalara bakarsanız görselden çok yazıyı çok daha fazla görürsünüz. Bu karşımızda gördüğümüz bina da şu kırmızı şapkası olan Yamada Denki, yani Japonya'nın Teknosa'sı gibi diye düşünebilirsiniz. Japonya'ya gelirseniz elektronik alışveriş yapabilirsiniz. Tax free de oluyor bu arada. Ne diyecektim? Tax free konusuna geldim ya. Apple Japonya'da ne yapmış biliyor musunuz? Bunu kamerayı yüzüme gösterip anlatmak istiyorum. Tam size Apple'ın Japonya'da yaptığı büyük yolsuzluktan bahsedecektim. O sırada da yüzümü göstermek istedim. Apple Japonya'da ne yapmış? Ne yapsa beğenirsiniz? Yolsuzluk yapmış, hem de milyarlarca yani.
Turistlere tax free var Japonya'da. Gelenler zaten ve kasada tax free var. Yani havalimanında falan uğraşmıyorsunuz. Japonlar direkt orada pasaportunuzu veriyorsunuz. Tax free olarak ürünü alıyorsunuz. Yani parasını başta öde almıyorsunuz. Bir kişi üç bin, beş bin, dört bin adet, beş bin, on bin adet toplamda dört yüz milyar yen, yaklaşık dört milyar dolarla devleti zarara sokmuşlar. Hem de bunu Japonya'da yapmışlar. Çok komik değil mi ya bu? Ve tabii ki cezayı yemişler sonra da dört yüz milyar yen, yani tutarın tamamını ceza olarak yemişler ve Apple Japonya'dan gelip ürün aldığınızda tax free yapamıyorsunuz. Onun yerine Apple ürününü Yamada Denki'den ya da Bic Camera'dan alırsanız oralarda tax free yapabiliyorsunuz. Anlamadım yani Japonya'da böyle şeyler yani. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İnanamadım. İnanılır gibi değil ya. Sen Apple'sın. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Yakın zamanda turistik ziyarette bulunan biri oldu. O da Apple'dan alışveriş yapmak istedi. Dedim o senin hakkından ben de yararlanayım. Bir şey alayım hani. Bir de ne görelim, Apple diyor ki bizde tax free yok. Niye yok diyoruz? Yok diyor. Adamlar söylemiyorlar bile. Ki bence yani bu Amerikalılar her şeyi eline yüzüne bulaştırdı bence. İnanamadım yani. Şok oldum. Öyle yani. Bunu da bir anlatayım dedim. Anlattım şu anda. Rahatladım. Az önceki o mağazadan alırsanız tax sizin için daha iyi olacak almak istiyorsanız. Tabii ki elektronik almak için falan Japonya'ya gelmenize gerek yok bence. Elektroniğin başkenti olabilir, birçok şey olabilir ama Japonya'ya elektroniği zaten onları başka ülkelerde de bulabilirsiniz. Buranın tarihini, kültürünü, doğasını, yaşayış tarzını görmek ve deneyimlemek için gelin yani. Kyoto'yu da, Tokyo'yu da, Osaka, Nagoya bölgesini de yani. Çok fazla turistik bir şey yok ama en azından bir görün. Gifu mesela daha seviyorsanız. Hani diyor ya aga biz diyor daha seviyoruz diyor. Öyle bir replik vardı, şu an o hatırlayamadım ama öyle yerleri seviyorsanız çıkın çıkın gelin yani. Japonya gerçekten doğasıyla, insanıyla muhteşem. Türkler için söylemiyorum ama saygılı da olursanız çok iyi olur. Çünkü bu Endonezyalılar, Filipinliler, işte Hindistanlılar değişik değişik şeyler öyle göl yapıp çöplerini falan bırakıp çıktı. Size de söyleyeyim. Siz de gelirseniz öyle şeyler lütfen yapmayın. Türkler olarak adımız <laughs> lekelenmesin yani. En azından Türkiye'de doğduk yani. Bakın burada da şey yapıyorlar. Yakyu Japonya'da çok popüler bir spor dalı. Bilmiyorum orasını gösteriyor mu ama. Japonya'nın en popüler arabaları bu. Prius. Az yakar çok kaçar. Asla da yarı yolda bırakmaz yani. Türkiye'de falan öyle geldim, patronumun arabası bunun beyaz rengiydi. Hiç sevememiştim yani ilk üç dört yıl. Daha sonra sevmeye başladım bu arabayı. Şimdi de yeni kasasını sevmiyorum. Belki de üç beş yıl sonra yeni kasasını da sevmeye başlayabilirim yani. Videonun başında mı söyledim, ortasında mı söyledim bilmiyorum ama bizim şey alacağım, kıymaya yağ alacağımız yer burası. Son kulvarda trafiğe takıldık. Işık yandı. Araba da çok ekonomik bu araba. Japonya'da yaşamayı düşünüyorsanız başlangıç için böyle bir araç alıp Hem acemiliğinizi atarsınız trafikte sağdan aktığı için, hem de yakıt masraflarından kurtulursunuz. Şu an yakıt masraf fiyatları her geçen gün artıyor. Ben Japonya şu an yüz yetmiş yen regular gasolin yani. Japonya'da benzin de kaliteliymiş bu arada, bilmiyorum. yüz oktanmış. Onu da yeni öğrendim diyeyim size. Bugün yürüyen insanları çok görüyorum. Sebebini anlayamadım ya. Sonunda başarıyla otoparkına girebildik buranın da. Alın size yeni Prius de bu. Türkiye'de de vardır sanırım bu. Az öncekinin yeni kasası bu. Sizce hangisi daha seksi? Bu böyle bir sıra dışı ya. Bunu sevmedim ben. Gözüm alışkın değil öyle şeylere. Yanındaki Nissan bence ondan daha hoş ama Nissan'ın da eski kasasını seviyorum. Ben eski bir insan mıyım acaba ya? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
お腹減った。
Tamam yiyeceğiz. Karnım acıktı diyor bizim yönetmen. Kokude barbekü suru. Şinay.
する。
Mekan böyle bir yer. Mekan derken yani market. Mekan dedim ben de. Çöpünüzü getirmeyin diyorlar. Paketlenmiş mısır var görüyorsun. yedi yüz otuz dokuz yene satılıyor. Aruka mı siga. Hatta. Hatta can.
ない。やっぱ言っとく。
Ben sevimli böyle seviyorlar, sonra yiyorlar. İnsanoğlu değişik bir varlık.
これだ。こ れがこれだ。
Bunlar bunlar. Bunlar fiyatları yedi yen.
これになるから多分こ
Böyle geliyorlar diyor. Bu resimde gördüğünüz diyor bunlar olabilir diyor. Ben bu Japonların bu et işine hastayım. Harika dilimliyorlar, harika kesiyorlar. Maze, maze beef diyor. Allah Allah. Karışık et diyor ya. Bakınız fiyatları da bu şekilde dokuz yüz elli yen diyor. Bu paket komple. Fiyatlar böyle. sekiz yüz elli yen diyor. Pahalı arkadaşlar bu. Hatta gramını söyleyeyim size. Bu şekilde market fiyatlarında görüyorsunuz Japonya'da. Bu da Amerika'da inek dili bu görmüş olduğunuz. Bu altındaki de güzel bir şeymiş. Roast bu. Yağlı. Bu da inek. Bu da inek dili. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da böyle sert kısımlardan var. Bunları soslu yaptığınızda çok güzel oluyor. Aşırı yumuşuyor. Ben yapmasını bilmiyorum da yönetmenim biliyor onu. Dinlendiriyor, böyle bir mirin, şovga bir şeyler katıyor. Pamuk gibi oluyor bu et. Sonra bunu, bu çiğ yediğimiz et mi bizim acaba? Roast'muş bu da. Roast. Roast diyor yani. Roast Türkçesinde ineklikleri. Harika. Fiyatlar da bu şekilde yani. Bir saat çalış.
Bir saat çalışıp al- alıyorsun bunu da. Al sana şunu. Kocaman bir tabak görüyorsun. Bu da roast bin beş yüz on iki yen. Varmış dört yüz otuz iki grammış. Fiyatlar çok ucuz değil mi? Bana mı öyle geliyor? Al bunu, bir insan bunu yese. Türkiye'de bir de ekmekle yeme işi var eti. Kaç gram? dokuz yüz kırk iki grammış bu. Gerçi Türkiye'deki bir insan bunu bundan iki tane yesin bir Japon. Okey. Hadi üç yesin çok yiyen canım. Hadi dört yesin. dört saate etle karnını doyurur. Ve bu sadece bundan yenilmez ki. Bir tane bundan yersin, bir tane bundan yersin. Farklı kısımlar farklı sertlikte yani. O yüzden canım ızgarada yapmak istedi de yönetmenim bir yerde sınırsız ekmek yemeyi tercih. Siz olsaydınız böyle bir şey yapar mıydınız? Önce yedik dedi etleri, ızgarayı dedi yani yemeyelim dedi. Böyle yani fiyat. Bu yakiniku için yani ızgarada yapmak için bu da dokuz yüz doksan dokuz yenmiş. Görüyorsunuz. üç yüz gram. Az önceki yanlış değil, bu etlerin hepsi tamamı değil, yüz gram. Etiketi iyice incelediğimizde detay ortaya çıktı. yüz gram için bu fiyat yani. Bu koca tabak dokuz yüz elli yen değil. Ben de şaşırdım çünkü etler çok yanlış bilgiyi düzelttim. Her şey yüz gram. Helal sertifikasına sahip ürünlerin olduğu bir yer. Burada kuzu da var, koyun da var, keçi de var, tavuk da var. Burada çok pahalı değil yani. Yagi de var. Kıyma da yapmışlar. Bilmiyorum yani, hiç o şekilde tüketmedim. Burada kemiklisi de var. Harika değil mi ya? İslamiyet tüm hızıyla Japonya'da da yaymaya devam ediyoruz. Bir de burada da dondurulmuş tavuklar var. Benim en sevdiğim bölüm balıklar. Devasa balıklar en uygun fiyatlarla hizmetinizde burada. dokuz yüz doksan yen diyor şu balık yani. İşleri var görmüş oldum. Az önce balığı gösteriyordum. Kıyma şey yağ yokmuş da haftaya hazırlayacaklar bize. Sıraya girdik. Kore donla Kore don
これは、ハマ、うんと、ハマチ。
Hamachi. Waribiki na sanjuppasen. bin altı yüz doksan yen hamachi denen bir balık. Türkiye'de bunu ne diyorlar? Bilenler yorumlara yazsın lütfen. bin altı yüz doksan yen. Bir saat çalış, şöyle iki balık al, bir hafta ye. Hadi iki saat çalış canım. İki saat yok da yani. Japonya'da hayat böyle arkadaşlar. Sizi kandırıyor. Bütün gerçekler burada. Bak ya. Al bunu bir akşamlık yemeğin dört yüz seksen yen. Baksana ya. Düşün yani bin seksen p'de çekmeme rağmen bu kadar net. Sakana yasın yana kalkar. Böyle acı. Bu balığa Türkiye'de ne diyorlar? Bilenler var mı? Ben bilmiyorum. Burada acı diyorlar. Türkiye'de balık işlerine babam bakardı. Ben balıktan anlamam yani. Veya annem bakardı. Ama çok taze gözüküyorlar. Aman yarabbim, aman yarabbim. Neler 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 görüyor musun? Buradan sashimiler mi istersin? Sunum mükemmel. Buradan hazır mı istersin yani? Ben diyorsan yapamıyorum. Vaktim yok. Buradaki malzemelerle yapılmış bento kutuları bakar mısın? Sanat eseri bu. dört yüz elli sekiz yen. Al bunu bir öğün ye. Yanına iki tavuk al. İnari sushi'ler mi istersin? Şu böyle bir kuro gibi. Kuro derken yani ne anladınız siz. Türkçe aklıma gelmedi. Çuval gibi yani böyle.
Harika değil mi ya? Hangilerini yemek istersiniz? Elimle karışmış. Vallahi canım çok çekti. Yönetmene söz <laughs> verdik. O yüzden onun dediği yere gideceğiz. Yoksa ben şunu alıp yerdim yani. Onigiri de var burada. Fiyatları görün yani bu şekilde. Bibimbap. Bu Kore yemeği biliyorsunuz bu bibimbap ama Japon sunumuyla harika değil. Bibimbap mı var lan bu?
うん。しかも牛、牛肉缶。
Gü. Gyuniku da don. Yönetmen şaşırdı, diyor ki inek etinden yapmışlar. Gü de şo.
うん。
Taberu. Nande mayotta. Yönetmenin aklını da çeldim. Bak, bu bento kutularının bende çok önemli bir anısı var. Yaklaşık olarak beş senenin üç yüz gününde şundan yedim. Burada ebi var. Değişik yemekler var. Aman Allah'ım. Burada size göstermek istediğim bir şey var. Kemal Sunal'ın filmindeki tavuk makinesinden gördüm. Bakın. Ekrana ayak nereden çıktı ya? Pardon, Türkçe konuşmayı şaşırmışım videolara daha. Kemal Sunal'ın makinesindeki şey filmindeki dostu dünya ekonomik krize girmiş. Parça parça işine dönmüş yani. <laughs> Bunun fiyatı da yedi yüz seksen. ここ安いんじゃないかな。なあ、わからんな。今お腹減ってるから全部食べたいから。Böyle isterseniz hazır udonlar var. doksan. 安くないこれ。ひゃくえん。
わからん。
安すぎな。Ben diyor bilmiyorum. Alın size peynir. Peyniri görüyor musunuz ya? yirmi lira. Bana bu Japonya'ya ilk geldiğimde at peyniri diye kandırmışlardı. Ben daha önce hiç böyle bir şey görmediğim için bir restoranda yedik. Çok unut-, unutmuyorum. Komik bir anıydı benim için. Unutamam da asla bu tofuyu. Soya sosu döküp yiyorlar. Bu at peyniri. Oğlum at peyniri olur mu olmaz mı diye kendi kendime çok düşündüm ama inandım. Ve bu at peyniri değilmiş. Sonra öğrendim bunun gerçeğini. Bu tofuymuş.
買おうか。
İnanılmaz. Evet, yönetmen ondan da çantamıza koydu. Böyle Agepanka. Kızartılmış ekmek. Bu da udonların içinde falan gördüğünüz şeyler bu olabilir yani. Veya miso çorbalarında gördüğünüz ekmek de bu yani. Kızartılmış hali. Mayonez.
ツナマヨ。
Sunamayo. Sunamayo.
パンに塗って焼く。
Oo, いいんじゃないですかこれは。
買うパンねえけど。
健、健康に悪いかもね、これ。
もちろん。
Sağlıklı değildir bu dedim. Öyle diyor, kesinlikle diyor. Aa, kaymay no hoga ina. Ama kore go kilo janai ka.
あ、そう。
Yönetmeni hemen kandıracaklardı.
めっち ゃ安 いの、い や、め っちゃ安いわけでもないね。
Şu diyor daha ucuz değil mi diyor. beş kilosu diyor. on kilo pirinç sekiz bin dört yüz doksan. Japonya'da en pahalı şey şu an pirinç. Pirinç, pirinç. Eskiden on kilo pirinç yine may var. En sevdiğiniz reyonları sevenler için göstereyim size içki reyonu. Suntory viski var burada bakın bin beş yüz doksan dokuz Japon yeni.
Corona birası var burada. Bir tanesi iki yüz otuz Japon yeni, bakın. Margarita var. Mojito margaritaymış. sekiz yüz doksan dokuz yen. Burada vodka var. bin dört yüz doksan dokuz yen. Vodka ile aram iyi değil, bilmiyorum yani bu neresi. Büyük ihtimal Vietnam ya da Tayland, bilenler yorumlara yazarsa sevinirim. bin dört yüz doksan dokuz yen. Bu bin üç yüz seksen yen. Bu galiba Vietnam olması lazım. iki yüz doksan dokuz yen ya da Tayland. Yazılar onu andırıyor çünkü. Fiyatlar konusunda hiçbir alkolü çok tehlikeli çünkü. Japonya'da da olsam içmem. Öldükten sonra hakkını arayamazsın. Bak Suntory'nin yüzde bir alkollü limonlu sava diyorlar bunlara. İşte Türkçe'ye çeviremiyorum yani. Limonlu, asitli, alkolü de düşük şeyi. Türkçeyi unutacağız. Unutmayacağız. Şişi üme bu. Erik. Bunu alıp mizuvari, oyuvari ya da juice'le falan içebilirsiniz. Hem ekonomik oluyor hem kafası güzel. Başka neler varmış orada? Böyle bir şey de hiç içmedim ya. Böyle genelde mekanlarda açtırıyorlar böyle can canlı şişeleri. Mesela bu şişe benim mekanım olsa on bin yene satarım birine yani. Eskiden çok pahalıymış mekanlarda bir şey içmek ama şu an yani anlatamadım çok, e, Japonya'nın altın dönemlerini. Aman Allah'ım ne gördüm ne. Bakın size ne gösteriyorum. Adam şişeyi su düğmeler, e, boğazımda düğümlendi. Adam viskiyi su şişesine koymuş. Su şişesinde viski satıyorlar. Ve fiyatı dört bin seksen Japon yeni arkadaşlar. İnanılmaz. dört litre demiş bunu. Sabah iç, öğlen iç, akşam iç. Yine bunu bir haftada içemezsin ya. dört litre bu ya. Al sana aylık içkin dört, bir ayda dört litre viski iç. dört bin yen, dört saat viski için çalışman gerekiyor. Japonya'da yaşam bu şekilde diyorum size. Bana inanmıyorsunuz. Meşhur aynı şekilde sava denilen yani chuhai da diyenler var. Böyle meyve aromalı içkileri bunlar da yazın enfes oluyor yani. Devamlı devamlı aynı tatlardan değil de mesela bir böyle içiyorsun. Geliyorsun bir ekşisini içiyorsun, bir yenisini içiyorsun. Böyle new diyor elmalısını. Kendinden geçiyorsun. Limonlusu varmış beş yüz doksan dokuz yen diyor. yüzde yüz diyor. Ama bu alkol değil herhalde ya. Bu normal diyor lavanta. Bu limon suyuymuş. Alkolle bir alakası yok. Adam yüzde yüz bir litre limon suyunu beş yüz doksan dokuz yene satıyor. Sen bir litre onu beş Türkiye'de alabiliyor musun, alamıyor musun? Bana onu söyle. O lazım. Garip bir ülke Japonya. Bazen de bazı şeylerde böyle çok ucuz oluyor. Yani burada limon tarlası mı var bu adamların? Bir de yüzde yüz diyor ya. Muhakkak su katılmış olması lazım değil mi? Ama muhakkak testten geçmiştir diyoruz yani. Burada viskinin de böyle küçük şeyleri var. Torisu diyor, klasik diyor. yüzde beş diyor. Her şeyin var yani kısacası. Bizim gitmiş herhalde.
Ve benim en sevdiğim Asahi Super Dry. Her zaman benim için bir numara. Birası, içimi de tadı da her şey mükemmel. Hatta cüzdanımı getirseydim kendime alırdım hazır yönetmen de varken. Ama aynen yönetmen. Nani kore? Tabi hodai te
違う、なんだろう。
レバーとか書いてある。
味噌、味噌味。
あそこで焼肉とかやってる人じゃない。
あ、ひゃくごじゅう。
ここでお金払うじゃん。
わからん。これ、無料。
Burada bedava. Evet, alışverişimizi yaptık. Şu an çıktım yerden. Böyle bir marketti burası. Yerel bir market ve şöyle bir özelliği var. İnanamayacaksınız. Bu kocaman market sadece cumartesi pazar günleri çalışıyor. Diğer günlerde kapalı. Hazırlık yapıyorlarmış. Nasıl bir hazırlıksa, nasıl bir marketse bir anlam veremedim. Böyle bir yer yani. Aldıklarımızı da kısaca göstereyim mi? Kıyma için alacağımız şey yoktu. Sipariş verdik. Haftaya pazar günü alacağız. Yağı yoktu. Yağı sipariş verdik. Pazar günü alacağız. O yüzden de biraz da size içeriği gösterebildiğim kadar gösterdim. İnsanları rahatsız etmeden göstermeye çalıştım. Yönetmen çantaya koymuş ürünleri. Ne aldı bilmiyorum. Ben market işlerine falan bakmam yani. Öyle işlere ayıracak vaktim yok. Ne derse onu alırım yani. Aldıklarımız da bunlar. Şu sarı poşette ne var bilmiyorum. Tofu almış. Ondan sonra tavuk derisi almış. Bunda bir şey yapacağım dedi ve dango almış. Evde bunu ocağın yanına balık pişirebiliyorsun ve taraya bandırıp afiyetle yiyorsun. Öyle düşünebilirsiniz. Vallahi sabah videoya başlarken endişelerim vardı. Olacak mı, çekeceğiz mi, çekemeyeceğiz mi diye değişiklikler oldu, bir şeyler oldu. Sonuçta böyle bir hoş olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama bir video çıkartabildiğimi düşünüyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir başka Japonya videosunda Japonya'daki maceralarımı takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.